Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün bitenler videosuyla karşınızdayım. Bakın neler bitmiş. Son yorumlarım ne olacak ürünlerle ilgili. Göreceğiz arkadaşlar. Dudağıma bir şey yapışmış gibi, bir dakika. Evet. Başlıyoruz. İlk olarak John Frieda. Bunu Watsons'ta birisi önermişti. Orada çalışan önermişti. Hiç beğenmedim. Çok kötü. Dedim ki hani ben kıvırcık saçlıyım. Kıvırcık saçlara uygun bir şey var mı dedim. Bu var dedi. O da zaten düz saçlıydı. Çok iyi bildiğini düşünmüyorum. Denediğini de düşünmüyorum. Ama bu iyi dedi. Ben bunu aldım arkadaşlar. Erkek parfüm kokuyor. Kokusunu falan hiç beğenmedim. Hiç sevmedim. Kullanmak zorlu benim için kokusundan dolayı. Bu gözümün içini boyayınca bakın ağlamış gibi duruyor gözlerim. <laughs> Çok parlak duruyor ama ağlamış gibi duruyor. Neyse. Bunu beğenmedim ben arkadaşlar. Benim için fiyasko. Erkek parfüm kokuyor. Ben saçımda erkek parfüm kokmasını sevmiyorum. Ki benim saçım sık olduğu için çok fazla koku tutuyor. O yüzden bu benim için sınıfta kaldı. Aynı zamanda bir etkisini de göremedim. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bunun serisi vardı. Bunun maskeleri de bitti. Bunun maskesi de bitti. Şampuanın saç kremini bitirdim. Yani böyle ilk aldığım etki sanki yok. Bilmiyorum, alıştım mı kullanırken. Yani çok böyle şey olmadı. Çok sarmadı beni bu sefer. İkinci alışım biliyorsunuz ki. İlk olarak saç kremini almıştım. Bence en iyisi saç kremi. Alacaksanız bunu saç kremini alın arkadaşlar. Şampuanı, maskesi falan çok iyi değil. Onu söyleyeyim, ben çok memnun kalmadım. Yani bir daha da bilmiyorum. Belki kremini alırım. Ama kendisini böyle set halinde almayı düşünmüyorum. Evde bir tane şey bulmuştum. Bu Essence'in takma kirpiklerinden. Bir süre gözümde vardı ya takma kirpik. İşte bundandı. Bundan çok az kalmıştı. Benim değil herhalde. Ben böyle bir şey aldım hatırlamıyorum. Ama buldum evde. Birilerinden kalmış olabilir. Neyse. Bunu kullandım arkadaşlar. Bunu bitirdim. Yani fena değil ama bayağı uzun süre kullanıyorsunuz. Öyle çok şey değil yani. Çok kalitesiz bir şey değil. Uzun süre kullanıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Alabilirsiniz. Böyle uçlara takmak için ideal. Üçlü üçlü şey var. İçinde setler var. Farklı boyutlarda, haberiniz olsun. Essence'dan alabilirsiniz. Ama kirpik uçlarına takmak için ve aralara eklemek için şey böyle tekli formatta gibi düşünün. Üçlü hali. Evet, devam ediyoruz. Bakalım başka ne bitmiş.
İki tane bundan
Bundan bitirdim. İki tane bundan bitirdim. Bu Molped'in günlük pedi. Ya bunu beğendim. Hani rahatsız etmiyor ama arkadaşlar şey böyle çok iyi yapışmıyor kiloda. Kiloda çok iyi yapışmadığı için de bir daha almam diye düşünüyorum bunu.
Ama güzel yani. Rahatsız etmiyor. Mesela ben hassas ciltliyim. Hassas ciltleri için falan ideal. Onu söyleyeyim. Bir tane yine o koltuk arkasında şey buldum. Bu MAC'in Retro Matte çok eski. Dance With Me. Ben bunu kendime aldığımı hatırlıyorum. Sonra kaybolmuştu işte. Neyse. Bu çok şey böyle bordo. Çok koyu bordo. Çok mattı. Ben çok mat, çok sert rujları sevmiyorum. Bu çok mat, çok sert bir rujdu. Retro Matte serisi. Bilmiyorum hala var mı? Ama bu da artık çöpe gidiyor. Zaten donmuş arkadaşlar. Rengi de, ya şimdi elimi kirletmeyin. Boş verin. Ama böyle bordo kırmızı, derin, çok bordoya kaçan böyle alt tonu çok bordo pembe olan bir rujdu. Ben bunu aldım ama ya ben bunu biraz sizin için aldım. Video çekmek için aldım. Ya zaten uygun fiyatta olduğu için çok da umursamadım ama ben aslında çok severim siyah.
Arkadaşlar gloss'u.
Mara'nın gloss'u felaket kötü kokuyor. Ve yapış yapış böyle bir de beni boğazımı yine gıcıklattı. Ben zaten direkt anlıyorum. Hassas ciltli ve işte yapılı olduğum için direkt böyle kırçıllanma oluyor. O kırçıllanmadan anlıyorum. O yüzden de bu gidiyor çöpe. Bunu kullanamıyorum. En son bir tane diğer kanala, The Artist The Queen kanalına şöyle bir rengi var. Güzel aslında. Çok da güzel rengi var. Yani ben çok severim bu rengi. The Artist The Queen kanalına şey yaptım. Korkunç. Şimdi diyecekler ki çok abartıyor. Arkadaşlar ben ne beri kokusunu severim ne böyle ağdalı kokuları severim. Zaten bunların içinde bu kokular fazla olduğu zaman bu yapışkanlaşıyor. Gloss iyi olabilir ama içine koyduğu işte bu kokudur, aromadır ekstra yapışkan hale dönüştürmüş. O yüzden de benim için sınıfta kaldı. Bunu ben kullanamadım, atıyorum. Çöpe gidiyor yani. Bununla ilgili videomu da Shorts'larda bulabilirsiniz. Orada sürdüm, uyguladım. Oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane bundan bitirmişim. <laughs> Bunu biliyorsunuz zaten. Bunu seviyorum. Benim dudak balmım gibi, gece dudak maskesi gibi. Benim için gece dudak maskesi uygun fiyatlı, ideal. Aynı zamanda o çok işlevli bir balm. O yüzden birçok şeyde kullanıyorum. Tırnaklarda vesaire de kullanabilirsiniz. Özellikle dudak yiyorsanız, benim gibi dudak ruj sürmediğinizde dudak yiyorsanız, tırnaklarınızı yiyorsanız, tırnak yapmadığınızda nedir arkadaşlar? Çok büyük iyi bir kurtarıcı. Birkaç günde onarıyor.
Kokusunu da düzeltmişler. O yüzden. Bir de size bir bonus, alışveriş bonusu göstereyim. Bir tane bunu aldım. Note'un bayağı uyguna buldum. Hani bu alışverişe girdi ama olsun. Dudağımda şu an bu var. Karışık tabii. Altında başka rujlar da var. Bu çok pembeymiş, pembe kırmızıymış ya. Keşke bordo olanı alsaydım. Ama olsun, bu da güzel. Seksi duruyor. Bu da güzel. Öyle. Bunun incelemesini de şeye koyacağım. Bu arada yağdan ziyade gloss gibi bu. Bunun incelemesini de shortslara koyacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Orada süreceğim, bakacağız, yorumlayacağız. Haberiniz olsun. Bundan bitirmişim Himalaya. Himalaya yine indirimde buldum, yakaladım. Bayağı uygun fiyatlıydı. Turmerikli serisini aldım. Gratis de indirimdeydi. Aldım yine iki tane. Bunu kullanıyorum ya, uygun fiyatlı, iyi temizleyici. Yıka çık zaten hani iş görüyor yani, yetiyor benim için. Biliyorsunuz benim için temizlik en önemlisi. O yüzden söylüyorum. Bir de bu bitti. Maruderm'in. Ben bunu çok sevdim. Bunu zaten söylemiştim. Sevdim bunu ben. Favorileri paylaşmıştım değil mi? Bu favorilerde vardı zaten. Bu benim sevdiğim bir yağ oldu. Ama ben saç uçlarında kullanıyorum. Nemliyken saç uçlarına sürüyorum. Sonra şekillendiriyorum. Saçım bayağı da uzun süre kalıyor. O yüzden de sevdim. Bir tane sprey bitirmişim. Bugün yine gittim sprey aldım. Sprey bitmişti. Evet, bu da bu şekilde. Yani o kadar sevindim ki şu an çöplerden kurtulduğum için. O kadar sevindim ki arkadaşlar. Bunları bitirdim. Bunları bitirdim. Başka biten bir şey göremiyorum şu anda. Benim bugün paylaşacaklarım sizlerle bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İçerikleri beğeniyorsanız arkadaşlar kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Sanat kanalım da var. İlgileniyorsanız onu da takip edin. The Artist The Queen. Bağlantılar kısmına göz atın. TikTok var, Instagram var. Oradan da takip edebilirsiniz beni. Bir de dolap hesabım var. Kullanmadığım eşyaları satıyorum. Farklı beden çeşitlikleri de var. Hatta erkek eşyaları falan da var. Her şey var arkadaşlar. İlgileniyorsanız oraya da bir uğrayın lütfen. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.